Hepinize selamlar, ben Ümit Kürşat. Yeni YouTube videoma hoş geldiniz.
Woo, yeah!
Böyle mi? Arkadaşlar bugün YouTube videosunda fenomenlerin, TikToker'ların, YouTuber'ların küçüklük hallerini tahmin edeceğiz.
Vay, ben bunu şu an öğreniyorum bu arada.
Gerçekten mi?
Hayır ama ama çok heyecanlıyım dostum.
Ha, oynuyorsun. Eee. Arkadaşlar bakalım aranızda sizin tahmin ettikleriniz olacak mı? En çok değişen ismi de yorumlara yazmayı unutmayın.
Kesinlikle. Yani bir insan çocukluğuyla şu anki hali bir tık andırıyor olabilir. Ki bazıları vardır ki hiç andırmıyordur.
Yani bazı mesela bazı çocuklar var maymuna benziyor. Mesela benim çocukluğum.
Mesela, mesela Kürşat'ın çocukluğu şu an girdi.
Üzgünüm. Gerçekten üzgünüm ya.
Bir de şu anki yakışıklı hali kardeşimin yani.
Teşekkür ederim kardeşim benim. Sen mütevazı olamayacaksın, yakışıklı bir adam.
Ya insan abi kendini bilecek.
Evet, hazırsanız sizleri de daha fazla sıkmadan videoya geçelim. Bir dakika bunu böyle koyalım ya. Şunu da söyleyeyim de bari şey olmasın. Arkadaşlar bu arada bizim bir tane tuşumuz vardı. Üstüne bastığımızda kırmızı ışık yanıyordu. Fakat taşındığımız için şu an nerede bilmiyoruz. Biz de bayağı el fenerini koyduk.
Ama yine size o hissiyatı vereceğimize yüzde yüz eminiz.
Lütfen buna bastığımda sanki o yanıyormuş gibi hissedin.
Evet, dığı sesini içinizde hissedin kulağınızda.
Evet, lütfen. Gerçekten özür dilerim. Evet, hazırsanız başlayalım. Gelen ilk isim.
Çok heyecanlıyım.
Oha!
Oğlum çok tanıdık gibi de değil de gibi de.
Dur bir dakika. Aa buldum.
Buldum. Aa, oraya basacaktım.
Tamam bastım. Pelin.
Evet. Aa, nasıl Pelin değil?
Aa değil. Pelin değil.
Pelin oğlum.
Oğlum değil Pelin. Kim lan bu? Şaka gibi. Bir, bize bir şey verir misin?
Ufak bir tüyo versene.
Yeni TikToker'lardan.
Ye- Şeker.
Evet.
Aa! Oğlum harbiden şeker gibi lan.
Kanka.
Vallahi kurban olurum.
Ama bir şey değil mi?
Şimdi de çok küçük ama küçükken de çok. Yani altı yaşında, on altı yaşında şeker. Burada da altı yaşında.
Kanka.
Bak.
Pelin'in aynısı.
Pelin'in aynısı, onu geçtim, bir şey söyleyeceğim. Bir şekerin altı yaşındaki haline bak. Eğer ki buraya koyduysak bir de benim altı yaşındaki halimi göreceksin. Şimdi bu insansa ben neyim?
Eldivenle sevme şekli.
Evet. <laughs>
Dostum iyi başladı.
Eğer bu videoya elli bin like gelirse bir dahakine bu videoyu kendimi duvara asarım.
<laughs> Video inşallah İzmir'de eldivenler gelir.
Kanka bu çirkin kim ya? Tövbe estağfurullah.
Hayır hayır, çok tatlı bir erkek değil mi bu?
Hiç. Hayır değil.
Kız mı?
Çok uzaklaşmış.
Merve Yalçın.
Bulamadım.
Oğlum nasıl bulamadın? Gülüşün aynısı lan.
Oğlum Merve var ya, rezil oldum Merve'ye şu an.
Bak Merve'yi bilemedin şu an. Gülüşün aynısı.
Merve çok özür diliyorum kanka.
Şimdi hanginiz daha çirkin tartışırsınız?
Kanka Merve şu an var ya ağzıma. Bir bir oldu.
Bir bir oldu. Çok heyecanlı gidiyor.
Güzel.
Önümüzde daha seksen sekiz tane influencer var.
Abi kim bu?
Zoom da çok pikselleşiyor.
Evet evet dur bakayım kim bu?
Sarışın biri mi?
Ya hadi ya.
Yeni TikToker mı?
Eski. Abi.
Duyunca şok olacaksın.
Ne diyorsun ya? Kimin çocuk? Kız değil mi bu da? Ufak bir tüyo şekli.
Sen de. Evet bir tüyo alalım. Yani tüyo istiyoruz ve
YouTube yapıyor, aktif olarak YouTube yapıyor.
aktif olarak YouTube yapıyor.
Gamze Karta mı?
Evet.
Ciddi misin? Oha kanka, en büyük sallamasyonumu yaptım, o da aktif olarak YouTube yapıyor dediği için aklım oradan çağrıştı.
Gerçekten mi?
Yoksa hayatta bilemezdim.
Bir şey söyleyeceğim. Gamze'nin çocuğuna çok benziyor. Şu an fark ettim.
Vallahi bilmiyorum.
Gerçekten benziyor bu arada.
Ben YouTube demesen hayatta bilemezdim bunu.
Abi ben hay imkanı yok bilemem yani.
Ve bu puan beni kazandıracak, göreceksin.
Evet ya.
Video sonunda...
Bu artı puandı.
Peki dostum, mister Beast ödülümüz var mı video sonunda?
Video sonunda benden sana güzel bir kahve.
Güzel bir.
Şu an skor iki bir.
iki bir öndeyim.
Dostum varsın.
Yok ya, ben kaybedeceğim bunu net yani, çok biliyorum.
Baran Mengüç.
Evet ya. Oğlum ben basacaktım ya.
Oha! Bir şey söyleyeyim mi? Harbiden aynısı bu arada.
Abi konuşacağız. Sabah gece devam. Dündar kardeşler. Değil mi? Ben fotoğrafı daha önce de...
Dündar kardeşler ne kanka ya? Öyle bir söyledim.
Yani Sıla ve Ahmet.
Gerçekten mi? Sıla'yı da zaten az daha küçük olsa embriyo olacakmış. Oradan Sıla'yı tanıma ihtimalim yoktu. Puanı kaybettim.
Ben kardeşlikten şey yaptım.
Kaç üç üç.
Kaç oldu? Ben beş iki oldu.
Oha ne nasıl beş? Altıncı üç üç.
Kanka hayır, iki kişiyi bildim, iki puan.
Sen iki kişiyi mi bildin?
Onlar iki kişi. Tamam dört iki o zaman.
Hayır üç iki.
Ben mi öndeyim?
Hayır, evet sen öndesin.
Ben öndeyim.
üç iki değil mi?
dört iki ben öndeyim.
Ya üç iki.
Tamam tamam tamam. Tamam mister Beast.
Ben basacağım.
Kim bu? Ben tanımadım.
Ya ben tanıyorum Burak.
Hangi Burak? C Z N mi?
Aynen.
Oğlum şu tatlılar, şu yakışıklılar bir bak ya. Ne oldu da sonra ben böyle oldum ya.
Gerçekten bir şey söyleyeyim kanka. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İyi ki büyümüşsün kanka.
Oğlum sarışınım, görüyorsun değil mi?
Ne kadar tatlısın bu arada.
Saçlara.
Vallahi inşallah çocuğun sana benzer.
Ay. İnşallah.
Harbiden diyorum bak. üç üç.
dört iki bu arada. Tamam üç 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 üç.
Anasının gözüymüş ya.
Tamam üç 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 üç.
üç üç. Söyle canım, Cemre mi? He?
Kanka neden Cemre'nin an, alnının çaprazından kesik bir fotoğraf böyle?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Cemre'nin ortalıkta olmayan tek fotoğrafı bu zaten.
Ya ben öndeyken nasıl şu an geri düştüm ya?
Değil mi? Kanka işte geri bu yüzden düştün, öne gel.
Ben dejavu oldum az önce, yemin ediyorum. Vallahi bak dejavu.
Gerçekten mi? Kanka dejavu oldun. Bu geçmişle alakalı bir yere gitsek gelecekte acaba altı yüz milyon takipçi mi var?
Belki de. Paralel evrende şu an yatırımda tatil var.
Şuraya şop şey montaj girsin Emir. Böyle o matematik şeyleri.
Aa! Yaren Alaca. Doğru değil mi?
Yaren bildim de Yaren olduğunu o önce bastı.
dört dört. O da çok andırıyor, aynısı.
Bu arada bir şey bir daha bakayım Yaren. Yaren bayağıdır görmüyorum var ya. Harbiden de vallahi olduğu gibi duruyor ya.
Aynen.
Harbiden yani.
Başka bir isim söylemezdim.
Gerçekten genetiği güzel bir isim diyebilir miyiz Yaren için? Delikanlıca.
Diyebiliriz tabii.
Vallahi. Vallahi genetiği güzel yani. Şimdi seyretsen genetiği az sonra göreceksin.
Kürşat'ın bir TikTok videosu var. İşte gelecekteki çocuğum için sabrediyorum falan diye kız arkadaşım.
Vallahi.
Altına yazmış abi inşallah sana çekmez çocuk. otuz k like almış.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Bir insan bu kadar aynı kalır.
Aa, tamam şimdi anladım ben bunu ya.
Ezgizem. Ezgizem gerçekten bu kadar kalır.
Evet. O zaman dört dört oldu.
Evet.
<laughs> Ya bak az önce kanka.
Şimdi sen gel herkese laf et. Sen şuna benziyorsun, buna benziyorsun. Ona gittim, buna gittim. Bunun genetiği güzel, bununki kötü.
Kur'an çarpsın.
Yoruma, yoruma yer yok.
Bir şey diyeceğim. Bak Yaren'in çocukluğunu gördük. Cem Bey'in çocukluğunu gördük. Benimkini gördük. Kanka Kur'an çarpsın motiveye benziyorsun ama.
Değil ya böyle bir, bak sen oradaki asıl detayı sana söyleyeyim mi? Benim evimin duvarı kanka niye kırmızı? Ne alaka?
Bir de sen niye böyle sağa bakıyorsun?
Şu poz bak, çok dün gibi hatırlıyorum. Elde tutulan kamera.
<laughs>
Oradan da şey diye bakıyor. Çıkıyor muyum ekrana?
Aynen, çıkıyor muyum diye kameraya bakıyorum.
<laughs>
Çıkıyor muyum diye bakıyor.
Abi gerçekten yaşlandık ya. Orada da ben altı yaşındayım bu arada.
Tamam. altı yaşındasın vay be.
Aynen. altı ya da beş yani bu arada, şakasız.
O hala. beş dört öndeyim o zaman.
Evet. Ya da beş beş bilmiyoruz. Abi bu çocuk zaten çocuk kanka şu an.
Ben kimi?
Emir İvri. İyi şakaydı.
Emir Rivriv mi? Gerçekten Emir Rivriv.
Emir İvri. Elyasa kardeşimiz yani şimdi biliyoruz da.
Emir Rivriv ya, direkt Emir Rivriv.
Ama ben puan aldım beş beş.
Tamam beş beş.
Abi gelsin puan hadi.
Çok çok şey
Çok büyük değişim.
üç
yaptın.
Aşırı büyük bir değişim var yani kanka.
Ne diyorsun ya?
üç iki bir. Bu gariban kim kanka? O arkadaki koltuk desenini bilirim.
Şok olursunuz.
Oğlum bir dakika. Ben bu gözleri bir yerden tanıyorum kanka.
Bir tık zoom girsene. Ben buldum. TikToker mı? YouTuber mı?
İkisi de.
Hangisine daha aktif?
Allah aşkına dur. Sen biliyor musun yoksa oyun mu yapıyorsun?
Ben biliyorum, buldum. Ama senin çırpınışmanı izlemek istiyorum.
Gerçekten mi ya?
Kolay kazanmak istemiyorum diyeyim.
Abi kim olabilir bu ya?
Şu anki haliyle hiçbir alakası yok bu arada.
Bu adam harbiden gurabalıktan gelmiş yani. Okey.
<laughs> Groba.
Anladın mı? Okey. Ondan yana bir sıkıntı yok.
Kanka bu kimin gözleri ya?
Görüşüyoruz haftada bir.
Ya YouTube'da aktif erkek arkadaşımız yok ki bizim. Emir İvri mi? Ne diyorsun ya?
Harbiden mi?
Ne diyorsun ya? Oh yeah, come
Bir şey söyleyeceğim. Harbiden mi?
Oğlum YouTube'da aktif tek erkek kim var? Emir var.
Benzerlik var mı sence?
Benzerlik sıfır. Ama bak duruşta bir bak duruşta bir lozutluk var, farkında mısın?
Kanka ben dedim ama bak ben söyledim, bu gurabalık var dedim kanka. Evet, tam bir Laz bu arada.
Hayır şu bakışta.
Salaktan şey bakış hani ne zaman çay toplayacağım al.
Ah değil mi?
Hayır, büyüyünce çay toplamaya gideceğim bakışı bu kanka.
Üstüne de kolları uzun zaten, kalecilik de oradan geliyormuş.
Aynen salmış kendini.
Şu.
Bak şu.
Şişko da kanka.
Oğlum. Evet evet.
Aynı şişkoluk da ama şu ankiyle aynı yani.
Oğlum bu. Ben dedim ama bu gözleri bir yerden tanıyorum ama.
Çok iyi. Ama alakası yok.
Yok yok.
Gerçekten alakası yokmuş ya.
Sürpriz bir isim daha yok mu ya? Arkadaşlar video bitti. Kayıtlara baktık. Arkadaşımız hile yapmış. Şu an ben fark etmedim de bana beni kandırmışsın yani.
Ama fark etmemiştim.
altı altı arkadaşlar. Hazırsanız son kişi.
Bunu bilen net kazanıyor abi.
Evet.
O karamel white mocha chocolate frappuccino'yu alacak.
Okey abi.
Erkek. İki harfli. Türk mü?
Türk değil mi kanka? mister Beast!
Aaaa!
mister Beast!
Kanka! Hayır ya! <laughs> Ya Jimmy, what the fucking going on ya?
Kanka şu an çok mutluyum. mister Beast kazandırdı dostum. Yani şöyle düşünün, bugün mister Beast bana para kazandırmadı ama
Bu yarışmayı kazandırdı sana sonuçta.
bana bir kahve kazandırdı.
Doğru. Ya kanka ya. Ben kazanmıştım ya.
Arkadaşlar şu an mister Beast'le aramdaki olan üç yüz dört milyon fark için şu an kanala abone olmanız gerekiyor.
Benim de bu arada kanalım aşağı.
Evet. Bu arada arkadaşlar Burak'a her hafta teşekkür etmiyorum zaten. Buranın artık şey gibi oldu.
Yerlisiyiz buranın yerlisiyiz.
Yerlisi oldu.
Dostumun kanalı, ben olmaktan çok mutluyum her zaman.
Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama bir aydır videolarımda.
Evet, her videosunda varım.
Tam bir aydır videolarımda.
Evet, bu, bu, bu beni çok mutlu eden bir şey. Ben duygusal olarak zaten bu kanala çok bağlıyım. Yani. Arkadaşlar bu arada ben de YouTube'a video çekmek istiyorum. Hadi evet, evet, lütfen lütfen tamam kanka lütfen arkadaşlar tamam ya tamam. Abone olun bak, böyle oluyor sonra evde de böyle yapıyorum.